Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte Merge Taktik modunda maçlar atacağız. Şu anda 3271 kupadayım. Kupa mı diyeyim artık yerine her neyse işte. 3271 kupadayız. Maçlarımıza geçelim. Evet, ilk maçı bulduk. Her tur takımına uyan bir birlik kazanırsın dedi ve şövalye ile başlattı bizi. Güzel. Buradan bir Valkür alayım. Tamam, dursun bir. Dursun bir bakalım ne olacak. Bu arada burada 3500 kupa olmaya çalışıyorum ama bir türlü olamadım. Yani bir çıkıyorum bir geri düşüyorum. Akşam oynuyorum düşüyorum, sabah oynuyorum yükseliyorum. Garip bir şey, <laughs> garip bir şeyler oluyor yani. Bir türlü çıkamadım. İnşallah çıkacağım zamanla. Bu arada bunu yenildik. Adam 2 tane 2 yıldız yapmış. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Adam yapmış, yendi bizi. 3 canımız gitti. Kaldı 7. Şimdi birlik olarak ne verecek acaba? Şöyle klan özelliğine uygun bir birlik versin istiyorum. Şövalyeyi istemiyorum aslında. Tamam, olur. Olur bu. Bu olur. Hatta şunu şuraya alıp ama bunu yükseltip satmak mantıklı ya. Evet bak bu böyle daha mantıklı oldu. Tamam, şimdi okçuyu çekersin işte. Hatta buraya ben bir de barbar alırım. Oo, kebap. Şimdi eğer klan özelliğinden bana barbar vermezse barbarı direkt zaten 3 yıldız yapacağım. O çok güzel oldu. Bu adamı yeneriz diye düşünüyorum. Yani hem klan özelliğimiz var hem de 2 yıldızlı kartlarımız. Her türlü alırız bu adamı. İnşallah barbar vermez. Kraliçe versin. Kraliçe istiyorum. Kraliçe verirse işime yarar. Barbar işime yaramaz ama zaten barbarı alttan alabilirim ben. 3 yıldız yapabilirim yani. Hadi lan. Okçu da ver. Valkür de verebilirsin. Okçu da ver. Ama barbar verme işte ya. Ya verebileceğin 3 tane farklı seçenek var. Niye barbar veriyorsun ki kardeşim? Buradan prenses almak da mantıklı aslında menzili tamamlamak için de şunu alalım arkadaşlar. Bizim için yükseltme yapmak önemli. Bu kartları da satmayacağım özellikle. Bizim için yükseltme yapmak önemli. Niye? Çünkü bak biz burada yükseltme yapınca artı bir bonus şey kazanıyoruz. İksir kazanıyoruz. Yükseltme önemli. Kullanmadığını yükseltip satacaksın. Kullandığını yükseltip sahaya koyacaksın. Olay bu. Olay basit. Aslında diğer şu aşağıdan kraliçe almak mantıklı da. Ama yükseltme yapıp satarız işte. İksir kazanırız. Bence öyle yapalım. Kraliçe almayalım. Kraliçe alırsam ki bir tane birliğimi satıp öyle almak zorundayım kraliçeyi. Bunu da yendik bu arada. 5 canı gitti adamın. Güzel. Ya alttan bir birliği satıp öyle almak zorundayım kraliçeyi. O yüzden onu istemiyorum. Okçu ver bari buradan. Neyse bu da olur. Tamam peki. Şimdi bir prenses aldım. Bak böyle daha güzel oldu. Menzili de tamamlamış oldum. Tamam. Şimdi başka bir şey yapmayacağım. Tamam, menzili tamamladık. Barbarımız 3 yıldız. Bir tane elimizde Valkür var. Valkür'de 3 yıldız yaparsak güzel olur. Ya da okçu verirsin. Gerçi menzili tamamladık. Şimdi menziliden de bir şeyler verebilir. Bakalım. Kraliçe alsaydık güzel olurdu da yapacak bir şey yok. Alttan cellatı yükseltip satacağım bu arada bir sonraki el. Yani hangi birliği vereceğini bilmiyorum ama şu anlık planım o.
Adam da tamamlamış da biz aldık her türlü ya. Bizim barbar 3 yıldız olduğu için çok sağlam tankladı. Adamın 4 canı gitti. Güzel. Güzel güzel. Hadi lan şuradan bir Valkür ver. Dart ver. Olur yani, ikisi de olur bak. İkisinden bir tanesi verirse 3 yıldız yapacağız çünkü. Barbar'ı satabiliriz aslında. Hadi lan. Ya oğlum yani. Bak şöyle yapacağım. O taraftaki birlikler satılmayacak birlikler. Kraliçeyi ekleyelim artık buraya madem öyle. Kraliçeyi ekledim. Klanı da tamamlamış olduk bu arada. Hayvan gibi can basacaklar şimdi. Hem barbar hem Valkür. Bunların can basması önemli çünkü arkadaki birlikleri tanklamamız lazım. Bunlar hayvan gibi can basacak. Biz de halledeceğiz. Şimdi onu ortaya koydu. Ben de şunu neyse koyamadım. Barbara vurmasın diye onu ortaya koyayım diyecektim. Tam zaten Barbara vurmuyormuş lan. Güzel. Barbar ölmeyecek. Bak Barbar'ın yenilediği cana bakın. Ölüyormuş bu arada. <laughs> Çok da yenilemedi. Beklediğim kadar da olmadı yani. Valkür 3 yıldız olsun. Valkür çok güzel tanklıyor bu arada. Valkür'ü kesin 3 yıldız yapmamız lazım. Evet, bu da direkt elendi. Ama daha tadını çıkartamamıştık ki hocam. Siz elendiniz. Daha tadı çıkma. Bak daha yeni Valkür 3 yaptım. Tadı daha tam çıkmamıştı. Yani daha böyle keyfini tam almamıştık daha ya. Çok erken gittiniz hocam. Erken gittiniz. Şunu yükseltip satalım. Oğlum yavrum bağırma. Bağırma. Dart'ı satayım lan. Kraliçe 3 yıldız yapmamız daha iyi olur bizim için. Belki kraliçe yaparız 3 yıldız. Evet, ben videoya ya da yayına girdiğimde bu aşağıdaki veletlere bir şey oluyor. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bağırıp duruyorlar. Burayı yenilsek güzel olur da yenilmeyiz herhalde ya. Gerçi yenilebiliriz. 3 seviye goblin makinesi artı adam da menzili tamamlamış. <clears throat> Belli de olmaz. Yenilsek güzel olur diyorum çünkü biraz daha devam etmek istiyorum. Yani özellik güzel. Yok, yenilmedik arkadaşlar ya. Alırız bunu. Lan yenildik mi? Yenildik. Harbi yenildik lan. Vallahi beklemiyordum ha yenilmeyi. Hadi biraz seviye yükseltelim o zaman. Adam prensesi 3 yıldız. Ha. Ha. Şöyle kraliçe 3 yıldız yap ya. Şunu yap ya. İstediğimiz bu hocam senden ya. Şunu yükselt sat. Bu arada Dart Goblin'i bekliyorum. Gelirse tabi. Sanırım stoklarda Dart Goblin'i kalmamış arkadaşlar. <clears throat> Sanırım stoklarda Dart Goblin'i kalmamış. Lanet olsun adamım. Asket Kral yükseltebilirdim oradan.
Abi stokta niye Dart Goblin yok ya? Adam altın şövalye de almış. Kim tüketti kardeşim bu Dart Goblin'i böyle? Oğlum sağlam yenildik ha. Dur bir 3 seviye kraliçe alır mı acaba? Öldü ki. Net öldü. 2 can daha gitti. Arkadaş yahu ne prenses veriyor ne Dart Goblin veriyor. Bak küfür edeceğim ama ha. Buradan bari prenses ver. Kraliçe veriyor. Arkadaşım yani kraliçeyi 4 yıldız yapabilir miyiz lan acaba? Yok arkadaşlar olmayacak. Stokta kart kalmamış ki. Kalmamış yani. Yok. Aa. Olmuş. Şeyi de takımı da değiştirmek istemiyorum. Ya bu velet niye bu kadar bağırıyor ya? Takımı da değiştirmek istemiyorum arkadaşlar. Bozmak istemiyorum yani. O yüzden bir tık naneyi yedik gibi duruyor. Şu goblin makinesi bize çok sıkıntı çıkartıyor aslında. Yine mi iki canımız gidecek? Evet yine iki canımız gitti. Döngüye girdik adamla. Adam da aynı hamleleri yapıyor. Ben de aynı hamleleri yapıyorum. Sadece şey yapacağım. Goblin makinesinin daha erken ölmesi amacıyla şurayı şöyle bir değiştireceğim. Bak haydut veriyor arkadaş. Şurayı şöyle yapacağım arkadaşlar. Eğer goblin makinesi erken ölürse bir tık daha şansımız olabilir bizim. Kraliçe vermiyorsun değil mi? Yok. Onu 4 yıldız yapmak zor arkadaşlar ya. Yani şu bir tane özellik var. Yedek olunca işte bir yıldız kopyasını falan veriyor bu en sağ koyunca. Olmadığı sürece şey yapmak zor maalesef. Bayağı da uzun bir maç oldu. Adam bizi yeniyor valla. Bakayım bir değişiklik yapmış mı? Yok yapmamış. Yapacak bir şey yok. Yani boşu boşuna sattık mattık bir şeyler yaptık ama olmadı hocam. Dur bir goblin makinesini erken indirirsem eğer. Yine çok erken inmedi ki ya. Ama şu anda hiç çoktan iyidir. Bak az öncekinden daha iyi durumdayız ha. Bayağı <laughs> bayağı daha iyi durumdayım. Ya yapacak bir şey yok arkadaşlar maalesef. Maalesef ikinci olduk. Neyse hadi gelin diğer maçımıza geçelim. Evet ikinci maçımız başladı. Ha? Ha yok bu değilmiş lan. Dediğim özellik bu mu bir an acaba dedim de değilmiş. Az önceki maç kötü oldu ya. Ne güzel öndeydik anasını satayım. Maalesef ki yenildik. Şunu alalım şuraya koyalım bari 3 yıldız olsun. Şey 3 yıldız diyorum ya. 3 iksirlik bir şeye dönüşsün. Valkür'e dönüşürse güzel olur. Markette de Valkür var. Direkt seviyesini yükseltiriz. Bu bizi alır bu arada. İlk eli yenildik.
Bari sadece iki canımız gitsin. O dev iskelet ölse güzel olurdu da. Tamam ölecek ya. Evet ölecek. Olsun, en azından iki canımız gitti. Sıkıntı yok. Olur böyle. Cellata dönüşecek. Bak hissettim. Valkyrie istiyorum ama cellata dönüşecek. Belli amına koyayım. Biliyorum ya. Az çok artık. <laughs> Gerçekten az çok artık biliyoruz ya. Ne yapacağım cellatı? Şöyle yapayım bunu. Yok ya dursun. Bir yer daha kaybedeceğim gibi ama. Dur bakalım. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Alamayız bu arada. Bunu da alamayız. Kesin kaybettik. 3 canımız gitti hem de. Özellik bok gibiymiş ya. Hayır de işime yarayan da bir şey vermedi. Tuttu cellat verdi. Buradan da hayalet. <sighs> Yükseltebileceğim hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Yükseltebileceğim hiçbir şey vermiyor. Şu anda sıkıntı aldım bak. Şunu şöyle yapıp şuraya koyup şunu da yükseltsem. Yani en azından yıldızları yükselttik. Bir maç daha yenilme şansımız yoktu. Hani bir maç daha yenilemeyiz. En azından yıldızları yükseltmiş olduk. O açıdan güzel oldu. Ama bunu yendik zaten ya. Güzel. De şimdi ne yapacağız? Bunu yendik evet. Ama alttan ne çekeceğim ki ben bunlara uygun? Ne alacağım yani? Bu maç çok sıkıntı ha, ben size diyeyim. Bu maç çok sıkıntı maç. Bu maç harbici sıkıntı maçı yani. He. Prensi çekip şu sağa koysam mı diye düşünmekteyim şu anda. Prens mi daha iyi olur, cellat mı? Cellat kalsın ya. Bakayım adama. Şunu şöyle yapalım. Tamam. Değiştirmiyor değil mi? Yok, değiştirmiyor. İskelet Kralı öldürmek için oraya koydum bu arada. Valkür öldüremezdi ama Pekka öldürür İskelet Kralı. O İskelet Kralı hızlı ölsün diye onu öyle yaptım. Valkür'le de Valkür kapışıyor zaten diğer tarafta. Bizim Pekka öldü ama neyse tamam, İskelet Kralı öldü ya, sıkıntı yok. Bunu da yendik bu arada. Ama şu an hala memnun değilim ben bu durumdan. Çünkü hala belirli bir kombomuz yok. Yani yeniliriz böyle. Goblin makinesini yükseltip satarız. Şunu da yükseltelim madem öyle. Şunu sattım. Kraliçe çektim. Cellatı yükselttik. Nasıl oldu ki böyle? Bize bir de okçu lazım. Koyayım mı bunu buraya? İnşallah hayalet olursun. İnşallah hayalet olursun. Bu adam ne oynuyor? Ha. Bu adam bizi yener bu arada. İnşallah biraz birliklerini öldürebiliriz de ondan sonra yensin. Yani <laughs> hemen elenmeyelim.
Tamam güzel ya. Tamam. Eğlenmediğimiz kesin şu anda. Yendik mi lan adamı? Oğlum yendik lan. Gerçi dur lan belli olmaz. Kraliçe alır mı onu? Özelliği var daha. Alamazmış. Yenildik. <laughs> Belli yenileceğimiz ya. Bir an heyecanlandım ama maalesef. Maalesef hocam. Prensese dönüştü. Dart'ı da alayım. Bak şimdi bak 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 şimdi ne yapacağım bak. Bizim okçumuz yok ki. Yok hayır hiç mantık. Ama şunu şöyle satıp bunu böyle yükseltip şu alttaki en azından şeyleri değiştireyim dedim de. Nasıl yapacağız hocam? Barbarı çıkartıp yerine prenses yok ya. Barbar da önemli. Bu adamı yenmemiz lazım. Yenilirsek eleniriz. Yenilirsek direkt üçüncüyüz. Ve bizim Pekka yarı canla başladı. Valkyrie öldü. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hiç bize şey vermedi ki. İstediğimiz şeylerin hiçbirini alamadık anasını satayım. Ya hiç uygun birlik vermedi. Hiç böyle uygun birlik vermedi. Neyse diğer maçımıza geçelim. Evet 3. maçı bulduk. Her iki iksirde bir sonraki tur artı bir iksir kazanırsın diyor. Peki. Şunu alsam. 2 iksirimiz kalsın arkadaşlar. Sonraki tur artı bir iksir gerçi az da 2 iksiri bir kalsın. Bakalım bu el tam yendik bu eli. Sıkıntı yok. Adam sadece okçu çekmiş. Güzel. Hiç sıkıntı yok. Dev iskeleti alsam mı acaba? Biraz böyle hortlağa bir atışa gitsek mi? Aldım dev iskeleti. Dur bakalım. Ha. Bu işte mi? Aynı menzili 3 onun. Dev iskelet önüne gitsin. Ona vursunlar. Tamam bu elde aldık. Güzel. Berabere mi kalacağız lan? Nasıl adam aldı? Nasıl oluyor bu hocam? Yürüdüğü için mi biz kaybettik? Neyse. Olsun dert değil. Dert değil. Bekleyin şimdi. Ver bakalım bize goblinimizi. Barbar'ı yükselttim. Dev iskeleti yükselttim. Şunu çektim şuraya. Şunu sattım. Şunu çektim. Şunu sattım. Şunu çektim. Şunu yükselttim. Bu dursun hele şimdilik. Çok yavaş düşünerek oynamaya çalıştım da çok yavaş oynadım burayı.
Tamam, 2 iksirimiz kaldı, sıkıntı yok. Yine bir iksir fazladan alacağız. Kraliçeyi alabilirim aslında da. Kraliçeyi alırsam tüm yükseltme şeyim. Gerçi diğeri de 4 iksir ki kraliçe alalım. Kraliçe alalım, bir de okçu gelse yine klan artı menzilli falan bir şeyler yapabiliriz. Hiç klan artı menzilli yapma şeyim yoktu bu el. Ama oyun bana diyor ki onu yap. Evet. Yaptık bu arada. Bir de prenses lazım dedim ve prenses de aşağıdaymış. Tamam. Bir sonrakinde de prenses alırım. Aynen. 3 iksirimiz de kalsın. Sonraki tur artı 1 iksir de alalım. Evet. Hatta dur, şunu yerine şunu alayım. Bir el daha bana goblin versin. Bir el daha goblin versin, yükseltir satarız, fazladan iksir kazanırız. Klanın hepsinin tam olmasına gerek yok ya. <clears throat> Varmış arkadaşlar bu arada. Klanın hepsinin tam olması lazımmış. Bu eli sattık bir tık. Goblin yüzünden. Ama olsun. 3 canımız kaldı. Hadi bakalım. <laughs> Gerçi dur ya, buradan biz comeback atarız. Şimdi klan artı menzili tamamlamış olacağız ya. Bir goblin yükseltip iksir kazanacağız diye anasını satayım yaptığımız şu işe bak. Gerçekten yapılmayacak şey yani. Dur bakalım şimdi. Şimdi benim zamanım kardeşim. Ben başladım. Şimdi benim zamanım. Evet, benim zamanım değilmiş. Çok da bir şey yapamadık açıkçası. Adama bir bakayım. Oo. Erkek. Abi ben yenildim. Ben yine yenildim. Abi bu adam bizi alır. Bence bu adam beni alır. Alamadı lan. Ha, köyüne. Köyüne lan. Üçkağıtçı seni. Güzel. Güzel güzel. İkinciliğimiz kesinleşti bu arada. Şuradan birlik satmak zorundayım. Ah, Prenses 3. Hadi şu barbarı da ver. Ne olursun be. Bir barbar vereceksin hadi ya. Dart verdi. O da olur. <laughs> O da olur. Bir de barbar versen. Cık. Vermedi ya. Oğlum şunları sat bu arada. Yenilirsek kesin gidecek zaten. Yenersek de bitecek. Yok, barbarı vermedi arkadaşlar. Yani inat mı yaptı bilmiyorum ama barbarı bir türlü alamadık. Ama hem prenses hem dart 3 yaptım. Keşke yan yana koymasaydım. Haydut çok sıkıntı arkadaşlar ya. Haydut vallahi çok sıkıntı ya. Aa, yendik ama. Adam bir canı kaldı. Bir can kaldı. Hadi ya, bana bir barbar vereceksin. 3 yıldız yapacağız. Okçuyu ver, 2 yıldız yapalım mesela. Ya bunların hiçbirini vermiyorsun. Ayıp değil mi kardeşim? Hadi. Kim tüketti bu barbarı ya? Kim bu kadar barbar aldı ki şu an sen bana barbar vermiyorsun?
Kim marketten bu kadar barbar aldı? Yok, vermeyecek. Ha, inat etti. İnat etti arkadaşlar, vermiyor, yok. Ha, okçu verdi. En azından 12 yıldız yaptık. O da iyidir yani. Ne diyeyim? Yok, bu şekilde kaldı. Adam değiştirmiş mi diye keşke bir baksaydık. Bizim diğer tarafta hem kraliçe hem de hayduttan tek yedi bu arada. Maalesef kaybettik arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Kaybettik. İkinci olduk yine. Ya vermedi bir türlü. Beklediğim kartları vermiyor ya. Hay ben böyle oyun modunu şey yapacağım şimdi ha. Ulan kim o kadar? Ben barbar alan görmedim ki bu arada. Barbar almışlar mıydı? Öyle çok da barbar alan yoktu aslında. 3286. <laughs> Ulan 20 dakikadır oynuyoruz. Yükselen kupaya bak. 10 kupa. 10 kupa yükseldik. Neyse. Neyse. Ben barbar alayım bu sefer. Güzel. Bir bakalım adam. Ha, bu da goblin. Tamam, bunu alırız zaten. Bunu alırız. Güzel. Haydi bakalım. Burada bir birinci olalım da. Hani en azından şöyle bir 3300'de bitirelim be videoyu. Bu son maçımız. Son maçımız da şöyle bir 3300'de bitirsek güzel olmaz mı be? He? Clash Royale. Oyun. Şöyle güzel bir şeyler versem. Bir kıyak yapsan. Valkür olur. Cellat'ı şuraya koyalım. Yükselsin. Bir sonraki elde de Barbar'ı yükseltiriz. Hem oradan iksir kazanırız. Hem Cellat artı bir iksir maliyetli başka bir birliğe dönüşecek. Güzel. Güzel. Şimdilik iyi ilerliyoruz. Hadi bakalım. Bu adam ne yapmış? Pekka. Pekka ile Goblin eklemiş. Bence biz bu adamı da alırız ya. Alamazmışız. Vazgeçtim. Okçunu indirsen yeterli benim için, biliyor musun? Tamam, güzel. En azından iki canımız gitti sadece. Güzel. Hala en yüksek cana sahip olan adam biziz. Olur öyle şeyler. Bir yerle yenilebiliriz. Goblin makinesine dönüştü bu arada. Yani Goblin makinesini yükseltip satmak var aslında da yükseltip sattım ya. Çok <laughs> en güçlü kararları en zor iradeleri verir. Şimdi buradan dart mı yoksa prenses yükseltme mi? Bu el değil zaten. Bir sonraki el yapacağım da bunu. Dart alsam menzili tamamlanacak. Prensesi yükseltsem iksir kazanacağım. Bu adama da yenildik.
Evet. En düşük cana sahip adam biziz şu anda. Bu da bir başarıdır aslında. Bu da bir başarıdır. <laughs> Birincilikten direkt dördüncülüğe düşmek. Bu da bir başarıdır hocam. Ben buradan Dart'ı alacağım arkadaşlar ya. Şunu bir tamamlayalım. Valkyrie'yi de yükselttim. Dart'ı da yükselttik. Dev iskeleti de yükseltir miyiz? Yükseltemeyiz. Hayır. Maalesef. Ve ben bunu buradan çıkartacağım. Çünkü dev iskeleti yükseltip satarsam daha fazla iksir kazanacağım. Gerek yok yani o yüzden. Bir adama bir bakalım. Bunu alırız. Alırız alırız onu alırız. O kadar da değil. O kadar da ezilmedik değil mi? Hatta bu adamı sağlam yeneriz bence ya. Bu adamın minimum 3 canı gidecek bak minimum. Ben öyle istiyorum, hadi bakalım. Minimum 3 canı gidecek hadi. Minimum 3 can bak minimum. Evet 4 canı gitti güzel. Kaldı 4 canı. Şimdi dev iskeleti yükseltip bir satalım. Bu arada biri elenmiş direkt. Güzel. Şunu alsak klan özelliğini tamamlamış olacağız. Şunu sattım, barbar aldım. Pekka aldım. Pekka'yı satsam okçuyu yükseltebilirim ama şöyle yapacağım arkadaşlar ya. Bunu böyle yapacağım. Aslında seviye yükseltmek de mantıklı da. Alırız ya bunu. Bu zaten elenmiş adam. Onu alırız. Siz de ikiniz birbirinizden birinizi eleseniz de hani sonra teki tek kapışsak böyle güzel olur ha. Ha? Jüpiter sen elenirsin bak böyle hadi. Hadi koçum. Bu el sen elen. Rahat rahat şöyle oyunumuzu oynayalım ya. 2 kişi. 3 kişi şok. Buraya 3 kişi gerçekten çok yani. Sen bir elenirsen güzel olur. Bunu direkt yendik zaten güzel. Pekka'yı neye çevirecek acaba? Yükseltebileceğimiz bir şey çevirse güzel olur. Haydut maydut belki. Jüpiter yenildi ama elenmedi ya. Goblin makinesi oldu. Goblin makinesini satmak istemiyorum. O yüzden okçuyu yükselttim. Ha. Adam illa bana diyor ki sen diyor bu kraliçeyi yükselt diyor. Al o zaman. Madem sen onu istiyorsun al o zaman. Yani bu şekilde bir kalsın istiyorum aslında. <laughs> Arkadaşlar bir tık adam bize Mokoko gibi yapacak gibi yani. Bir tık ama çok değil. Üçüncü olduk arkadaşlar ya. Bu adam bizi alır. Üçüncü olduk. Ufak bir Mokoko oldu. Çok ufak ama yani böyle çok değil. Ufacık ufacık bir şey oldu. Dur lan. Hala bir umudumuz var. Hala bir umudum var. Valla yendik mi lan? Yendik lan. Vallahi yendik. Adam bize Mokoko'yu yapamadı.
Aa biz şu Jüpiter elesene be. Biz yine yenilen adamla oynuyoruz bu arada. Barbar'ı 3 yaptım, güzel. Okçu çektim buradan. Belki onu da 3 yaparız. Bu sefer de Pekka'ya dönüşmüş buradaki. Beklesem acaba haydut olur mu? Zaten bu el kesin yendik ya bak. Bu eli kesin kazanacağız ya. O yüzden daha fazla müdahale etmeyeyim. Bir şey satıp büyük şey yapmayalım. Belki bir sonrakinden hani Pekka ya hayaleti ya da hayduta bir şeye dönüşür. Alır, yükseltir, satarız. Jüpiter delenirse zaten kesin ikinci oluruz. Yani kesin ikinci oluruz derken ikinciliği garantilemiş oluruz. Sonrasında adama bir bakarız duruma göre. Okçu var elimde şu an. Sadece okçuyu aslında 3 yapabiliriz. Diğerlerini 3 yapmamız birazcık zor. Diğerlerinde çünkü elimizde birlik yok şu anda. Belki bir şanslı oluruz. Çıkar mı kar diyeceğim. Yok ya, bizde şans ne arasın. Jüpiter elenir bu arada. Kesin elenir. Ondan %100 eminim. Evet. <clears throat> Diğer adam güçlü oldu çünkü. Bir de 3 seviye dev iskelet falan yaptı. Bayağı güçlü oldu. Hayalete dönüştü. Güzel. Okçu 3 yaptık. Bu da iyi. Dart aldım. Kraliçe aldım. Prens sattım. Pekka aldım. Pekka'yı yükselttim. Sattım. Dart 3 yaptık. Güzel. Kraliçe 3 yapabilir miyim peki? Prensesi yükselttim. O da olur. Hayalet alalım. Ha. Peki Valkür 3 yapabilir miyim? Bak onu deneyeceğim şu anda. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şunu sattım. Şimdi kraliçeyi ver. Şunu sattım. Şunu sattım. Şunu sattım. Şunu aldım. Bunu sattım. Prenses aldım. Çok pis 3 yapacak gibiydik onu ama neyse. Neyse. Evet. Ya yapacakmışız ya. <laughs> Ya yetişmedi. <laughs> Prenses 3 oluyormuş arkadaş. Oha, hepsi ölecek şimdi. Prenses 3 oluyormuş. Yetiştiremedim. Yetiştiremedim. Elenmedi Allah'tan. Tamam, şimdi prenses 3 yapacağız. Güzel. Hemen şuradan bir prensesi de yükseltelim. Prenses 3 yıldız oldu. Şuradan bir prens çekeceğim. Haydut çektim. Hayalet çektim. Bunlardan birini yükseltsek güzel olurdu da neyse. Goblin aldım, sattım. Kraliçe aldım. Kraliçe 3 yapabilir miyim? Yaptırır mısın onu bana? Yaptırmazsın artık. İksir de kalmadı zaten. Artık kraliçe versene zaten yapamam. Ya bundan sonra sen versen ben yapamam zaten. Şunu satalım. Şunu alıp şunu şöyle satalım. Yok. Maalesef arkadaşlar. İksir için öyle yaptım da. Yok ya. Vermedi, yok. Prensesi de 3 yaptık. Dur bakalım ya. Belki böyle alırız. Güzel oldu bu arada. Bu sefer dev iskeletin bombasının da etki... Oh. İşte bu. İşte bu. İstediğimizi böyle aldık. İşte bu be. Güzel. Bu el en azından birinci olduk ve 3300'de tamamladık mı? Sanırım şu an 3300'üz değil mi? Şunu da açalım. Bakayım. Evet, 3300'üz ya.
Şans kutulardan hiçbir şey vermiyor da yapacak bir şey yok. Bakayım. 3316 olmuşuz. Güzel. Gayet güzel. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Ya çok uzun sürüyor burada maçlar. Videoda zaten uzun oldu ve az bir şey kupa kastık. Aslında çok da kötü oynamadık. Sadece bir tanesi üçüncü olduk. Geri kalan da ikinci, ikinci, birinci olmuştuk. Ama çok bir şey de yükseltemedik. Neyse. Videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız, bir abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Desteklerseniz sevinirim. Desteklemezseniz canınız sağ olsun. Daha sonra görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet.